Hepinize merhaba S T R R O S İ E ailesi, bu videomda sizlere Sinan Akçıl'ın B T S'in şarkısından daha çok dinlenmesini iddia ettiği olaya bakacağız. Öncelikle Sinan Akçıl'ın son çıkarttığı şarkı Bye Bye son çıkarttığı Daima şarkısından daha çok izlenmiş. Şimdi o fotoğrafı sizlere gösteriyorum. Öncelikle buradan Sinan Akçıl'ın matematik hocasına selamlarımı iletmek istediğimi söylemek istiyorum. Hayır, bir de özür dilemesini anlamadım eğer başardıysa, ki bu çok fazla mümkün değil. Eğer başardıysan niye özür diliyorsun ki, özür dilenecek bir şey de yok, cringe'likten gebereceğim herhalde. Arkadaşlar şu anda size şunu da demek istiyorum. İlk başta fotoğrafı gördüğümde ben mi yanlış görüyorum lan dediğimi bir an sorguladım ama daha sonra B T S'in Sinan Akçıl'dan daha az izlenme ihtimalini düşününce bende sorun olmadığını anladım. Her neyse, kanalıma abone olup videolarımı beğenirsiniz çok sevinirim.